Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. A'dan Z'ye tüm tasarım araçlarını bulabileceğiniz tek bir site göstermek istiyorum sizlere. Siteye geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz ki bir şey tasarlarken ya da bir şeyin fontunu bulmaya çalışırken, görsel bulmaya çalışırken o siteden o siteye, o siteden o siteye sürekli giriyoruz, çıkıyoruz. Ya da istediğimiz siteye bir türlü ulaşamıyoruz. Ya da girdiğimiz sitenin adını hatırlayamıyoruz ve bu şekilde zaman kaybediyoruz. Ama öyle bir site var ki bütün tasarım araçlarını bu siteye toplamışlar. Şimdi bu siteyi size göstereyim. thestocks.im. Zaten açıklama kısmına linkini bırakacağım. Buraya normal bir şekilde giriş yaptım. Ve diyorum ki hani ben stok fotoğraf istiyorum. Stok fotoğrafı tıkladığım zaman sağ tarafta bana inanılmaz bir şekilde stok fotoğraf bulabileceğim bir sürü site önerisi sunuyor. Örneğin buna tıkladığım zaman Pixel Vibe bu şekilde site açıldı. Biraz önce açtığım site diyor ki bu bir eklenti, eklentiyi kurabilirsin. Stok videolar istiyorum. Bakın sol tarafta stok videolar bulabileceğim kısım. Ayrıca buraya tıkladığım zaman fark ettiyseniz beni yeni bir sekmeye atmak yerine şurada kendi bir web sitesi oluşturmuş. Burada örneğin renk seçimleri, renk araçları, ilham almak istiyorsam burada ilhama tıklayarak bu şekilde bakabiliyorum. Eğer diyorsanız ki benim illüstrasyonlara ihtiyacım var ücretsiz bir şekilde, bir tanesine tıkladığımda burada diyor ki ya yeni bir sekmede aç bunu ya da buradaki Chrome eklentisini ne yap? Yükle, sana yardımcı olsun. Panda Helper eklentisi. Örneğin buraya tıkladığımda bakın beni illüstrasyon sayfasına attı ve istediğim gibi hani kullanımını anladıktan sonra burada kullanabilirim. Tipografi, eğer yazı bulmakta ya da nasıl tipografi kullanacağınızı bilmiyorsanız ya da font bulmakta zorlanıyorsanız bu tipografi kısmını seçebilirsiniz. Burada design sistemleri var, tasarım sistemleri, ikon bulucumuz var.
En çok aradıklarımızdan bir tanesi mockup. Yani bir ürünü daha güzel bir şekilde gösterebilmek adına yaptığımız çalışmaya, giydirmeye, ürün giydirmeye, mockup'a çok ihtiyaç duyuyoruz. Ve burada bana hangi sitelerde olduğunu gösteriyor. Burada Image Tools diye bir seçeneğimiz var. Bu da yine görsel bulabileceğimiz bir sistem. Gördüğünüz gibi aşağıya indikçe iniyor, indikçe iniyor. Ve burada istediğiniz kategoriye göre, aradığınız kategoriye göre dilediğiniz kadar web sitesi örneği gösteriyor. Tamamen sizin zamanınızı hızlandıracak, zaman kaybetmeden istediğiniz siteye ulaşabileceğiniz güzel bir site olmuş. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olur, videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.